Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Alman pastası yapacağız birlikte. Özellikle 30 yaş üzeri insanların çocukluğuna götüreceğiz. Gerçekten mükemmel bir tarif. Ben birçok tarif denedim ama bu tarif gerçekten beni çocukluğuma götürdü. Şimdi malzemeleri saymakla başlayalım işimize. Pastacı kreması için 3 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı buğday nişastası, 1 yumurtanın sarısı, 1 yemek kaşığı tereyağı, <clears throat> 1 paket toz vanilya, 2 yemek kaşığı kremamız var. Kekimiz için 3 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı ayçiçek yağı, 1 yemek kaşığı yoğurt, 2 bardak un, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozumuz var. Evet, şimdi öncelikle pastacı kremamızı yapmakla başlayacağız işimize. Bir tencereye 3 bardak sütümüzü koyuyoruz. İçerisine 4 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı buğday nişastamızı katıyoruz. Ve bunları önce güzelce böyle bir çırpma teli yardımıyla iyice birbirine karıştırıyoruz. Evet, malzemeler iyice birbirine karıştı. Şimdi ocağımızın altını yakıp kısık ateşte bunu karıştıra karıştıra yumurta sarımızı da ekliyoruz. Şimdi sabırlı bir şekilde bunu böyle karıştıracağız. Karıştırma işlemi önemli. Kremamızı ocaktan aldık. Şimdi içerisine toz vanilyamızı ve tereyağımızı katıyoruz. Ve bunu böyle çırparak güzelce eritiyoruz. Daha sonra bunu üzerini streç filmle kaplayıp soğumaya bırakacağız. Streç filmi neden kaplayacağız? Çünkü üzerinin kabuklanmaması için. Bu çok güzel bir ayrıntıdır. Denemenizi tavsiye ederim. Üzeri kabuk bağlamıyor. Kullanacağınız zaman da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi karıştı. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine ayrı bir kapta 2 kaşık kremamızı mikserle güzelce bir havalandırıp soğuduktan sonra bunun içine katacağız.
2 yemek kaşığı kremamız vardı. Şimdi bunu böyle bir kaba alıyoruz. Bunu bir mikser yardımıyla içine hava sokmamız gerekiyor böyle. Sabırla karıştıracağız. Kremamız iyice hacimlendi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu dolaba kaldırıyoruz. İyice soğuduktan sonra diğer pastacı kremamızla birleştirip kekimizin içine süreceğiz. Şimdi kekimizi yapmaya başlayabiliriz. Bunun için öncelikle 3 tane yumurtamızı karıştırma kabının içerisine kırıyoruz. Yumurtalarımızı mikserle iyice böyle renk alana kadar çırpacağız. Böyle üzeri köpük köpük olacak. Yumurtalarımızı çırptık. Gördüğünüz gibi böyle köpük köpük oldu üzeri. Şimdi yavaş yavaş şekeri ilave edeceğiz. Bu önemli bir ayrıntıdır. Şekeri yavaş yavaş ilave ediyoruz. Aynı zamanda da çırpıyoruz. Şekerimizi çırptık yumurtayla. Gördüğünüz gibi böyle göz göze oldu. Çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi sıvıları katarak devam ediyoruz. Bu arada küçük kızım da geldi bana yardıma. Hadi babacığım birlikte yapalım. Hadi sen de tut burada.
Çok güzel. Evet, şimdi artık mikserle işimiz bitti. Bundan sonrasını bir ıspatula, evet, kuruları işin içine katıp bir ıspatula yardımıyla devam edeceğiz.
Bunlarla yapacağız.
Kuruları işin içine katmak için bir süzgeç kullanıyorum. Bunun çok faydasını görürsünüz. Topaklanma olmasını engelliyor. Şu şekilde unumuzu döktük. Kabartma tozu ve toz vanilyamızı koyuyoruz. Böyle.
Bu güzel.
Aferin benim güzel. Yavaş yavaş yapalım babacığım. Dışarıya dökülmesin. Prensesim dur bir dakika. Heh, şöyle.
Ver ben yapayım onu da.
Aferin benim güzel kızıma. Heh. Bizim evin küçük şefi bu yaşta öğreniyor bunları.
Sen öyle yaptığın için ben yapamıyorum ki.
Çok da güzel kek yapıyor benim kızım. Bir gün onun da tarifini yaparız. Şimdi burada mikserle işimizin bittiğini söylemiştim. İkinci bir püf noktamız, dışarıdan içeriye kapatarak yapıyoruz. Karıştırma yok burada.
Tamam.
Çırpma yok. Bu şekilde kapata kapata beraber yapalım gel kızım. Sonra ben sana bırakacağım.
Baba ben yapamıyorum ki senin yüzünden.
Evet, yavaş yavaş yap bakalım hadi. Aferin sana. Heh, dışarıdan içeriye kapata kapata.
Bu suların buraya mı gelmesi lazım?
Aferin. Evet, suları böyle alttan alıp üstten geri vereceğiz. Evet. Aferin benim güzel kızıma. Kekimizi gördüğünüz gibi bu kıvama kadar böyle dıştan içe kapatarak karıştırdık. İçinde böyle topaklanmalar görebilirsiniz.
Kek değil de bu Alman pastasının keki.
Unlar görebilirsiniz. Hiç meraklanmayın. Onların hepsi piştiği zaman yok olacaklar. Çok lezzetli bir kek olacak. Alman pastamızın keki. Şimdi bunu böyle bir kelepçeli kek kalıbımız var.
Onu dökeceğiz.
Tabanına, evet, tabanına yağlı kağıt serdik. Şimdi burada şu şekilde tutuyoruz. Böyle içerisine döküyoruz.
Şöyle. Kıvam işlemi. Al babacığım. Sen rahat yap.
Oh.
Ben de şunu şöyle bir.
Aferin benim güzel kızıma.
Ya.
Şöyle hepsini sıyıralım.
Hop, ben sıyırabilirim.
Tabii ki. Sıyır bakalım hadi.
Hop.
Yavaş yavaş.
Hop. Harika. Harika.
Görüntüsü bir kuş.
Teşekkür ederim babacığım.
Baba yeter daha ya. Bitti zaten. Yaydırayım mı?
Yok, tamam.
Şunu yaydıralım.
Yaydırma yok. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde önceden ısıtılmış 180 derece fanlı ayarda fırınımıza koyuyoruz.
Fırına koyuyoruz.
Yaklaşık 20-25 dakika kekimizin durumuna göre kontrol ederek pişireceğiz. Bazı fırınlar farklılık gösterebiliyor.
Evet. Biz bununla yapıyoruz arkadaşlar. Yani bunu mor şeyle, mor şeyle.
Evet, şimdi fırına gidiyoruz. Arkadaşlar kekimiz pişti, gördüğünüz gibi çok da güzel kabarmış. Şimdi bunu biraz soğumaya bırakacağız. Öncelikle şu kenarlarından bir bıçak yardımıyla şöyle yine bunu soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra bir kek kesme aletiyle ortadan yatay bir şekilde ikiye keseceğiz. Arasına kremamızı süreceğiz, pastacı kremamızı. Üzerine istediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz. Çilek olabilir, muz olabilir, marmelat olabilir. Size kalmış bir şey. Kremamız soğudu. Şimdi pastacı kremamızla diğer kremamızı birleştiriyoruz. Arkadaşlar kekimizi ortadan ikiye kestik. Gördüğünüz gibi harika bir kek olmuş. Şuraya bakar mısınız? Gözenekleri görüyor musunuz? Mükemmel bir kek. Şimdi burada kekimizin üst kısmına bir bıçak yardımıyla çok fazla kesmeden böyle küçük küçük, tamamını kesmiyoruz. Sadece böyle dilimlere ayırıyoruz.
Daha sonra pastacı kremamızı süreceğiz içine. Ben çilek tercih ettim. Çilek koyacağım. Sonrasında servis etmeden önce de üzerine pudra şekerini döküyoruz. Size tavsiyem bir gün dolapta dinlendirin. Çok daha lezzetli oluyor. Ben o şekilde yapıyorum. Biz bugün yaptık. Bunu yarın yiyeceğiz. Evet, bu şekilde. Kremamızı şimdi kekimizin içerisine şu şekilde güzelce yaydırıyoruz. Evet, sizi çocukluğunuza götürecek bir pasta. Kekimizin üst kısmını da dikkatli bir şekilde alıp üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi bunu bu şekilde dolaba kaldıracağım ben. Yarın üzerine pudra şekeri serpip servis edeceğiz. Tarifimiz hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Hepinize afiyet olsun. İyi seyirler. Pastamızı beklettik. Bir gün geçti. Şimdi pudra şekerini döküp servis edeceğiz. Pudra şekerini sizin arzunuza göre bol da dökebilirsiniz, az da dökebilirsiniz. Size kalmış bir şey.